Merhaba, ben Bilgisayamiyorum'dan Güneş. Yanımda arkadaşlarım var.
Anıl.
Can.
Ee, bugün size şu anda e, Paint <laughs> Paint evet, evet, M S Paint, Microsoft Paint'i tanıtacağız.
Paint like edeceğiz.
Bunun nesini tanıtacağız derseniz al sana zaten tanıtıyoruz işte şu anda. Her neyse, <laughs> masa üstündeki herhangi bir resme sağ tıklayıp e, birlikte aç diyerek e, herhangi bir resim, zaten bir resim var. Paint'e basıyorum. Paint'te direkt o resim açılıyor. Şimdi Paint'in şöyle bir özelliği var. Paint Photoshop değil. E, ya da işte Picnik değil. O yüzden Paint'ten e, imkansız şeyler beklemeyin. Ancak e, birçok olaya hızlıca müdahale etmenizi sağlıyor. E, usta Photoshop kullanıcıları bile hani bazen açmaya üşenebilirsiniz. Yani RAM fazla yediği için Photoshop falan falan. E, şöyle bir özelliği var. Paint e, uzun süre boyunca tasarım aynıydı Windows'taki çoğu şey gibi ama yeni Windows'la beraber e, çoğu layout benzer hale geldiği için Office'de dahil. O yüzden onların tipine dönüştü. Paint'in üst kısmı da.
Mükemmel oldu.
Yani şimdi <laughs> e, Paint'te klasik e, adımlarımız mevcut. Bunlardan biri bir kere kesebiliyoruz ama ilk önce mesela kalemle çizebiliyoruz mesela.
Kes bir kere kesebiliyoruz yani.
E, şuradan ilk önce mesela şeyle yaklaştırırsam büyüteçle şu büyüteç buna yaklaştığım zaman o alana yaklaşır. En köşeye doğru yaklaşıyorum. Sonra bir kalem seçip e, bir kalem,
Vasıtasıyla.
Boyutunu da ayarlayalım onun.
tamam, şöyle bir tane bir şey çekeyim mesela.
Ama boyutunu ayarlayalım, biraz daha kalın olsun. Çizemedim.
Ne kadar düz çizgi çizen bir insan olduğunu görmüş olduk böylece.
<laughs> Evet, böyle düz çizgiler çizebilirsiniz. Çizerim de mouse, bu mouse'u çizemem yani. Her neyse.
Eğer böyle düz çizgiler çizemiyorsanız o zaman şurada gördüğünüz şekillerden
Evet, burada gördüğünüz şekillerden şöyle şeyler yapabilirsiniz. Mesela çizgi.
çizgiyi seçip dümdüz
Böyle dümdüz seçerseniz böyle bir çizgi çeker. Bunu da geri alıyorum. Kontrol Z ile geri alıyorum bu arada. Ya da böyle eğik, eğik bir şey seçip bunu böyle düz koyup daha sonradan bunu bir yerinden tutup çekerek eğebilirsiniz. Bunlar klasik, evet, Nike'ın ters işareti sanırım ama.
Nike'ın işaretini yapmış olduk böylece. Çok başarılı oldu. Nike'la o kadar haşır neşir değilim, bilemedim.
Ee, daha sonra bunlar yapabileceğiniz şekiller. Bunun dışında e, tüm alanı boya yapabilirsiniz. O da şu şekilde. Mesela kırmızıyı alıyorum buradan. <laughs> Ya da buradan başka bir renk alıyorum. Sürekli her taraf sigara var. Ee,
renk renk
Renk, renk.
renk yelpazesinden.
yelpazesinden
Ee, mesela en sevdiğim renklerden biri olan yüz yetmiş yedi, yetmiş iki ve otuz üç.
üç yüz otuz üç, yedi yüz kırk iki, otuz üç.
Bilgisayamiyorum'un rengine en yakın renklerden biridir kendisi.
Reklamımızı da yapalım.
Evet. Buradan tamam diyorum ve elime bu renk geliyor. Gördüğünüz gibi sol tıkta şu anda e, bu renk var. Sağ tıkta beyaz var. O yüzden ilk önce sağ tıka tıklıyorum. Böyle saçma sapan bir alanı seçiyor. Sola tıklıyorum. Burayı yapıyor. Böyle alanı sürekli olarak böyle boyarsanız o birleşebildiği noktaları görüp aynı renkten olduğu noktaları görüp oraları boyayacaktır bu şekilde. Bunu şimdi e, büyüteçle geri alayım.
Büyüteçli geri almak.
Evet, büyüteçle geri alıyorum. E, sol tıkla yakınlaşıp sağ tıkla geri alıyorsunuz tabii ki. Gördüğünüz gibi buralar boyanmış oldu bu şekilde. Bunun dışında e, yeniden boyutlandır derseniz buradan Ctrl W e, kısa yolu olan e, bunu yüzde elli oranında küçültebilirim. Yatay dikeyden de eğebilirsiniz. Yani şu şekilde yüzde elli oranında küçültüp yatay anlamda e, yirmi derece e, eğeceğim şimdi.
Büktüm.
Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Stormtrooper'ın ağzı yüzü kaydı.
Ctrl Z ile yine bütün işlemleri geri alabilirsiniz. Zira Photoshop'ta Ctrl Z değil, Ctrl Shift Z olan bu işlem. Çok kolaylaştıracak işinizi. Rengi, rengi buradan alıp e, şu damlacıkla alıp buradan buradaki panelinizi alabilirsiniz. Bunun dışında resmi tabii ki e, istediğiniz noktasını seçip e, kes derseniz böyle kesecektir. Onun dışında e, yine buradan seç e, sekmesinden
Serbest biçimli seçim de yapabiliyorsunuz.
kırp, kırp, evet, serbest yapabilirsiniz. Buradan e, ele egzantrik serbest de kesebilirsiniz yani. Serbest çalıştım sanat oldu filan gibi bir şeye girebilirsiniz. Delete'e basıp siliyorum. Ctrl Z'li geri alıyorum.
Bunu tekme atıyorum. <laughs>
E, daha sonra ben şöyle bir yapacağım mesela. Sadece şu alanı seçmek istiyorum. Bu alanı normal seçiyorsunuz. Ve ardından şurada kırp, yani crop. Ctrl Shift X olan. Bastığınız zaman sadece o alanı böyle çekebilirsiniz. E, fırça olarak da bir tane değişik fırça kullanalım. Mesela böyle yayvan.
İyi hayvan.
Yayvan. E, mavi seçelim. Böyle egzantrik bir fırçamız var. Gözüm transparan olduğu için böyle üstünü boyuyor. Böyle fırça seçenekleri de var eski Paint'lerde olmayan.
Transparanlığı nasıl değiştiriyoruz sevgili Güneş?
Transparanlığı başka fırça seçip değiştiriyorsun. O kadar Photoshop gibi klasik kasmacılar yok. Ya da böyle spreyler falan falan klasik paint şeyleri.
Yani. Merry Christmas.
Tabii ki buradan değişik e, cetvelleri açıp kapatabilirsiniz. Kılavuz çizgileri ekleyebilirsiniz. Şu şekilde pikselleri gösteren. Ve bunu açıp eğer bu şekilde yaklaşırsanız daha detaylı pikselleri görebilirsiniz iyice. Tam piksel boyutlarına gelene kadar. <clears throat> Onun dışında başka yazı, yazı ekleyebiliriz tabii en basitinden.
Bir de yazı ekleyelim.
Mesela şuraya e,
Reklam yaz. Lütfen reklam yapalım.
ama tabii şöyle bir durum var. Hı. E, mesela rengini de değiştireyim. No Alderaan diyerek e, Star Wars'a göndermemi de yaparım yani. E, hayır, No Alderaan daha güzel.
Bilgisayamiyorum nokta com yazsan daha mutlu olurdum bence.
Ben daha şey oldu. Böyle donuk diyerek böyle arkasına alabiliyorsun da. Her neyse. Bu kadar. Çok teşekkürler.
Güle güle.
Bay bay.